Önümde, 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 önümde. Söylüyorum.
Ben de. Ben kendim buldum ama.
O, o, o. Nereden sıkıyor lan bu?
V S S gibi bir şey herif.
Aha geldim, geldim, geldim. Ya
Ya adamın anasını ağlattınız ya.
burada. Burada benden tarafta.
Bakınıyorum. Nerede lan?
Beyler. Geldim, geldim, geldim. Geldim. Bombam yok.
Helal.
Ramazan.
Oo, yerde yatıyor. Takım orada ya. Takımı alırsın. Bilmiyorum abi valla. Rambo daha demin sesi güzel almış. Daha demin Rambo sesi almış yani.
Benim şu evin, şu evin interneti olsa da bir yayın açsaydık ya.
Atlayan görmüyorum.
Var var.
Ar- arkamızdan arkamızdan iki kişi geliyor.
Gelsin gelsin.
Gelsinler.
Ortaya attılar.
Bırak, bırak, bırak. Kaç, kaç.
Orta ve sol.
Kaçtım.
Aha M dört buldum. Ulan Q B'ymiş. Aha keleş buldum.
<laughs>
Oh be, Thompson'muş.
Ulan ne oluyor?
Oğlum önümden var ya M dördü biri
Ben daha
<laughs>
kaptı, fark etmedim sanmayın bak.
Ben değil.
Ay, M dört değildi ya. M dört değildi Hasan Q B S'di.
He he, M dört olsa duramazsın değil mi?
Va Vallahi ki Q B S'di.
I got supplies.
Bak elimde iki tane Q B S var. Bak şu an kayıp.
Bir şey söyle.
Mustafa gel ya, şuna bir girelim gel.
Hasan abi sağda adam var. Sağda adam var. Sanki ben ona
Ses var.
Adam var önümde.
biraz.
Önümde, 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 önümde. Söylüyorum. Çok güzel.
Bayıldı.
Anasından doğduğuna pişman ettiler onu.
Bayıldım. Baygın biri. Şeyin orada, Halil abinin orada ses geliyordu ya. Halil abi sen aldın mı?
Mustafa gel üstünde, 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 üstünde.
Üst katta.
aldım.
Hasan abi arkada. Aldım. Aldım Hasan abi. Canım yok.
Aldın mı?
Hasan Ali'den bekliyorum o zaman. Hasan Ali sen yaparsın bunu. Sırf geride kalayım adamları vurmayayım diye.
Tamam kanka, elinde M dört olan yapmıştır. Yo yo, elinde M dört olan yapmıştır. Gel bak.
Bende M dört var bende. Ben kendim buldum ama.
Oh oy oy oy.
Geldim.
Adam.
O adamlar basmış bize.
Ramo geldim. Yanındayım Ramo. Ramo yanındayım.
Ramo düşüyor.
Yok.
Gördün mü? Adamı gördün mü? Bu taraftan sıkan var susturucuyla.
Şurada şurada.
Sen misin o?
Şurada şurada. Lan işareti atamıyor ki.
Susturucuyla sıkan sen misin? Ha gördüm gördüm gördüm.
Benim ben.
Gördüm.
Sıksanız oğlum, arkadan sıkıyordunuz erkekler.
İşaretleyebilir misiniz?
Sola sola. Sol tarafa geçler. Şu tarafa geçler.
Düşman görüldü.
Dolayısıyla şeyim yoktu. M dördüm yoktu.
Hadi bir basalım ya.
M dördüm yoktu.
Hadi bir basalım.
Hadi.
Can, can dolduruyorum abi. Can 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 can.
Arkandayım abi.
Sola geçler ama bakın soldan çıkacaklar tepeden.
Hı hı hı.
Sana bekle de.
Bak sola.
Oyala oyala oyala.
Oo Hasan abi sayılmaz bu.
Pezevenk seni.
Önde bastı. altı X var.
Çok yavaşsın Mustafa.
Olmaz ki böyle.
Yok be bilgisayardan.
O arkadan sıkıyorlar.
Yürüyüm seviye yelek üç var. M dört var.
Arkadan sıkıyorlar.
Sıkan var, sıkan var. Nereden sıkıyorlar? Şu aşağıdan sıkan var.
Benim tarafımda.
Oh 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 oh. Nereden sıkıyor lan bu?
V S S gibi bir şey öyle.
Ramazan gördün mü?
Aldım birini.
Amin Maluf mu?
Aynen aynen.
Neredeler?
Benim yanımda.
Uzaktan sıkıyor ya. Bu dediğim adam farklı.
Tamam. Tamam ben size yakın mıyım Mustafa sanki?
Vuracağız.
Ha geliyor, motor geliyor.
İkiyi tutamak alırım.
Adam vuramadım moralim bozuldu.
Araba var, araba var, araba var.
Kahraman komando.
Anasını satayım bir tane. Bir tane. Aha, aha geldim geldim geldim. Ya sen anasını satayım ya.
Ya adamın anasını ağlattılar ya. Adamın anasını ağlattılar ya.
Vallahi var ya.
E bırakın bir adam arkadaşım.
Adam var ya doğduğuna pişman oldu ya.
Duyuyorsunuz değil mi beni?
Yo duymak ne kelime.
Duyuyorum duyuyorum. Önümde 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 burada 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 burada.
Hasani uçtu uçtu.
Burada benden tarafta.
Oho Mustafa leşimi çaldı.
Hasan adam var.
Mustafa leşimi çaldı.
Taşın arkasındaki adam var.
Tabi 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 bende.
Tamam kızım afiyet olsun.
Hasan Ali'ye destek atıyorum.
Hastane mi kaldı abi?
Adam var, adam var.
Bu tarafta ya, burada burada burada.
Taşın arkasında adam var. Geliyorum bekleyin. Bitti mi?
Herhalde bitti ya.
Vallahi şeye girelim, bootcamp'e girelim ya.
Giriyoruz.
on yirmi kişi. on tane ben alsam tamam mı?
Girelim boot. Zaten almışsın on tane. Alsam ne?
Yo on, on olmadı ya, sekiz daha.
E tamam ne kalmış ki? Ben de Mustafa'yı şimdi öldürtürsün. İkisini daha alırsın, oldu bitti.
Aynen.
Siz biraz önden gidin de adamları çıkarın piyasaya.
Diyorum işte dolu var demek. Adam var yani. Bir kastı benim. Yeniledi. Tam. Gördüm adamı.
Adam gördü bile vurdu bile oldu.
Gördün. Hiç düş, zaten düştü, düşman görüldü yapma.
Bot ismi ama bilmiyorum bakın.
Hiç info atma. Infoya gerek yok Mustafa. Tamam. Ha, ses var.
Bakınıyorum.
Ses var. Araç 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 araç.
Nerede var?
Düşman görüldü.
Alana girdi araç.
Geldim.
Sesi ta uzaktan aldım.
Geldim.
Tamam.
Karşılayalım.
Bunlar
Arkadaş karşılayalım.
beyaz araç. Ha bak gidiyor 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 şu şu.
Düşman görüldü.
Bak durdu orada, araç durdu.
Bir dakika.
Ha siktir.
Arabanın orada. Arabanın arkasında.
Ya arabaya binip gitmeye çalışsana.
Arabanın arkasında.
Patlat patlat.
Arabaya binip gitmeye. A
Yemin ederim canı yok.
Adam niye arabaya? Niye arabaya binip gitmeye çalışmadı adam?
Patlattı Mustafa aracı, nasıl gitsin? Arkamızda arkamızda arkamızda.
Beyler.
Ekip var, takım var.
İki baygın, iki baygın. Takım var.
Buradaki tamam, buradaki tamam.
Of Hasan abi.
Geldim, geldim, geldim.
Rambo. Rambo işaretleyebilir misin?
Takım var. Burada burada kaya arkası.
Düşman görüldü.
Geldim. Bombalıyorum Ramazan.
Ben geldim.
Ramazan bombalayacaktım ama.
Oo, Rambo uçuyor ki.
Rambo bitirdi, bitirdi adam.
Eksik eksik bir eksik var.
Oo, takım oldu.
Ana,
Takım oldu.
Bir eksik var.
anasını geldim. Anasını belledi takımın orada.
Ses var. Mustafa geliyor buradan.
Doğru. Dur ben size kasmayayım.
Aha.
Enemies ahead!
Tamam buraymış.
Geldim.
Adamın yerini söylüyorum dedim.
Geldim.
<laughs> Yok, sıkıntı yok. Ben yerde yatıyorum. Takım orada ya. Takımı alırsınız.
Bir tek kişi kaldı.
Sıkamadı bana.
Son kişi.
Mesela sık alırsınız. Çok rahat alırsınız.
Adamına gitti.
Çaprazda kaldım ben.
Adamını kaldırıyor adamını.
Biri taşın arkasında solda Rambo.
Son kişi, son kişi, son kişi, son kişi.
Aldıysan.
Adamını kaldırıyor.
Ben sonuç alırsın ya.
Ha nerede, nerede, nerede? Info.
Bilmiyorum abi valla.
Düşman görüldü. Enemies ahead!
Alırsınız ya. Bir kişi kaldı.
Bir kişi var ya daha. Var Ramazan var ya, kim varsa topladı ya.
Elinize sağlık. Güzeldi.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Ya bırak Hasan Ali ya. Biz demedik adam.
Gene yanlış seçimler ya.
Abi Hasan abi. Bir şey, siz bir şey fark ettiniz mi? Ben size adamın yerini göstereceğim dedim adamın. Beni öldürdüler. <laughs>
Ama gösterdin Mustafa.
Vallahi bak aynı öyle oldu.
Ama gösterdin.
Ama gösterdim yani. Gösterdi. Şimdi yalan yok. Adam da bekliyormuş ya. Sağlı sollu.
O adam yüzde yüz burada Ramazan. Yüzde yüz. Senin aldığın takımın son mensubu.
Yok yok ayrı. Ha,
Burada benim olduğum yerde.
Senin adam işte Rambo ya o.
bu, bunlar aslında direkt düştü.
Rambo senin adamı. Üç kişi aldın ya.
Bu öbür üçlü aynen öbür üçlü adamı kaldı.
Aha.
Sen üç kişi aldıydın ya daha demin. Onun arkadaşı.
Burada ya. Yüzde yüz burada.
Bak aynen.
Rambo daha demin sesi güzel almış. Daha demin Rambo sesi almış galiba.